Arabam Ekspertiz'ten Oğuz ben arkadaşlar. Aracımız Seat Ibiza 1.2 TSI manuel bir araç. Bu aracı incelediğimizde aracın ön kaput, sağ sol çamurluk, ön panel, farlar, tampon, plastik aksamlarında değiştiğini fark ettik. Aracın torpidosunu incelediğimizde torpidosunun da tamirli olduğunu gördük. Aracımızın torpidosu tamir edilmiş, airbag açmış bu araç. Yaklaştırayım. Kamerayı ben alayım. Bakın arkadaşlar, şuradan bile mesela şu kısımdan bile anlaşılabiliyor. Şimdi şu airbag damgasını da zaten kendileri basıyorlar bu şekilde. Tamir ettikten sonra yine şöyle kabarıklıklar olacaktır. Alt kısımlarda şöyle incelediğiniz zaman burada da kaplamanın izleri mevcut. Direksiyon, torpido ve kemerler tamirli. Aracın haricinde hiçbir yerinde işlem yok. Sadece ön çamurluklar kaput ve ön plastik aksam yenilenmiş ön panelle beraber. Zaten araca şöyle baktığımızda da aracın duruşundan belli oluyor bir terslik olduğu. Müşterimiz bu hasarda şaselerinde işlem yok aracın. Sadece şuradan bir kaldırıma çıkma sonucunda oluşmuş bu durum. Yani illa çok hızlı süratlerde olmasına gerek yok kazaların. 20-30 km hızlarda, yani 35 km hızlarda da mesela araç airbag açabiliyor bu şekilde. Hepinize iyi günler dileriz.